Abi, Tunç nasıl?
Toparlıyor kendini yavaş yavaş.
İyi.
Babasını özlüyor tabii.
Babasını hepimiz özlüyoruz. Ah be Mesut abi.
Abi, Hüsnü abi, bir ihbar düştü şimdi sisteme. Alpan'ın ailesi oğulları hakkında kayıp ihbarında bulunmuş.
Kayıp mı?
Bırak bize ne ya?
Dur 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 dur. Nerede kaybolmuş?
Evdekilerle kavga edip çıkmış, bir daha da dönmemiş abi.
Aileyle başımız hoş değil ama ilgilenmek istersen de...
Öyle gerekiyor Rıza baba. Şimdi bir de o hergelenin başı gerçekten derde girer, ilgilenmedik diye suçlanırım. Aylin, oğlanın telefonuna baksana, sinyal var mı?
Tabii abi. Efendim anneciğim ha. Hı hı, tamam, tamam sağ ol. Tam nokta çıkınca bildir. Tamam.
Hayırdır?
Alpan'ın yerini tespit etmişler abi.
Abi başka ekibe atalım mı işi?
Hı hı, hakikaten ya. Sen hiç sinirini bozma abi.
Yok ya yok. Gidip bulalım hıyarı. Bir şey olsa bizden bilecekler nasılsa.
Neresi Aylin?
Ha Ali Beykoz sahile inelim.
Vay arkadaş, bu ne acele ya?
Öyle kardeşim. Mecburen. Değil mi aşkım?
Kimse halden anlamayınca.
Pardon.
Buyurun arkadaşlar.
Alpan ne yapıyorsun?
Artık kimsenin bizi üzmesine izin vermeyeceğiz. Nikah için evrak falan ne lazımdı acaba?
Şaka yapıyorsun Alpan ya.
Evet gençler, hazır mısınız?
Evet.
Hadi.
Burası mı?
Evlendirme dairesi burası ya.
Ne işi varmış burada?
Ya dur ben Hande'yi bir daha arayayım.
Yok yok arama bence. Z A. Zeliha Alpan.
Yok artık ya.
Olur mu ya öyle şey?
Siz?
Gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım. Nasıl sevdim seni gösteremedim. Beni mahvet kızım. Bir lafın yeter buna, sana söylemedim. Hadi vazgeç kızım.
Benim gözümde hiç büyüyemedin. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır.